Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Seyit Ali. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız üzere Euro iki bin yirminin en pahalı beş oyuncusunu inceleyeceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. beş numaramızda Romelu Lukaku var. Belki hep en iyisiydi ama hiç o kadar değer görmedi. Ancak Inter'e geldiğinden itibaren performansı hızla artan oyunculardan. Zaten geldi ve İngil-, e, Inter'e lig şampiyonluğunu getirdi. Bu nedenle piyasa bedeli yüz milyon eurolara kadar ulaştı. dört numarada yine bir Belçikalı var. Belçika futbolunun yetiştirdiği nadide çiçeklerden biri. Orta sahada öyle zekice paslar atıyor ki hayran kalmamak elde değil. yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun piyasa bedeli tam yüz milyon euro. Yıllardır üst düzey kulüplerin radarında olan İngiliz futbolcu yüz milyonluk piyasa bedeliyle kendisine üç numarada yer bulmuş. Bu sezon en, bu sezonun en iyisi diyebilirim. Gerçekten çok iyi. Hem gol kralı hem de asist kralı. Güncel piyasa bedeli yüz yirmi milyon euro. Bu yaz muhtemelen kulübünden ayrılacak olan Mbappe bu sezon her ne kadar otuz bir maçta yirmi yedi gol yedi asist gibi anormal rakamlara ulaşsa da kulübünü şampiyon yapamadı. Fransız yıldızın piyasa bedeli yüz altmış milyon euro. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.